27 Nisan 2025'te Boğa burcuna yeni ay gerçekleşecek. 10 gün önce ve 10 gün sonrasında yeni adımlar daha fazla atılacak. Bu yeni ay sizi biraz gergin yapabilir. İçinizin daraldığını hissedebilirsiniz. Aslında güzel bir enerji var. Ancak siz bunu ruhsal olarak yoğun yaşayacağınız için güzel mi kötü mü anlamakta zorlanacaksınız. Güzel bir enerji bu. Sadece bu güzel enerjinin sizi bunaltmasına izin vermeyin. İçinizde birikecek, yoğunlaşacak enerjiyi dışarı nasıl atacaksınız? Bunu düşünmeye başlayın. Bu hafta psikolojik ve ruhsal olarak zor bir süreç geçirebilirsiniz ama ruhsal olarak kendinizi yenileyeceğiniz bir sürecin başlangıcı var. Bu yüzden sizi bunaltacak konulara sabredin. Tutulmalar, yeni ay ve dolunaylar nedeniyle hayatınıza düzen kurmaya çalışıyorsunuz. Bütün hayatınıza düzen kurmaya çalışıyorsunuz. Bunları yaparken de maalesef gerginlikler yaşıyorsunuz. Sakin olun demek isterdim ama o kadar büyük bir enerji içindesiniz ki sakin kalmanız mümkün değil. Bu yüzden bu enerjinizi olumlu olarak kullanacağınız, sizi mutlu edecek konulara yönelin. Müzik olabilir, iş olabilir, doğada vakit geçirmek olabilir, deniz gibi sulak yerlerde zaman geçirmek olabilir. Bunlar biraz olsun enerjinizi toparlamanıza yardımcı olacak. Yeni ay etkisiyle kendi halinizde kalmak isteyeceksiniz. Kendi içinize çekilmek isteyeceksiniz. Enerjinizi yenilemek isteyeceksiniz. Bunu da başaracaksınız. Yeni ay haftasında ritüeller yapmak için, spiritüel konularla ilgilenmek için, ruhsal çalışmalar yapmak için çok güzel enerjiler var. Hemen her yerde bunları gerçekleştirebilirsiniz. İç huzurunuzu bulmaya çalışın. İçinize dönmek için yeni ay zamanı güzel bir süreç. Bunu iyi değerlendirin. Ruhsal olarak kendi kendinize konuşma ihtiyacı duyacaksınız. Bazı şeyleri kendi içinizde konuşarak çözmek isteyeceksiniz. Bazı şeyleri yalnız kalıp muhakeme etmek isteyeceksiniz. Bunu yaparak rahatlayabilirsiniz. Kendi değerinizi anlayacaksınız. Bunun farkında olun. Siz değerlisiniz. Bunu anlayın. İçinizdeki eksiklik hissinden kurtulun, yetersizlik hissinden kurtulun. Kendinizi eğiteceğiniz konuları iyi tespit ederseniz, kendinize yatırım yaparsanız önümüzdeki 6 ay bunun karşılığını daha net görebilirsiniz. Dilek dilerken ruhsal olarak karamsar duygulardan uzaklaşmayı dileyin. Ruhsal dünyanızı yenilemeyi, yetersizlik hissinden kurtulmayı, yenilikleri güzellikleriyle karşılamayı dileyin. Arınmayı dileyin, sağlıklı ve huzurlu yeni bir hayat için neler mümkün? Bunu sürekli söyleyin, cevabı karşınıza çıkacak.
Hayatınızdaki değişimlerin sizin için en hayırlısını dileyin. Yeni ay sürecinde yoğun duygusallık içinde olacaksınız. Bu duygusallığı iyi düşünceler için kullanın. Bir ay sonra sizin burcunuzda yeni ay olacak. Hayatınızda yeni başlangıçlar olacak. Bu başlangıçlar için hayal kurmaya başlayın, hedefler belirlemeye başlayın. O zaman adım atmak daha kolay olacak. Dilek dilerken yetersizlikle ilgili ruhsal olarak hayal gücümle ilgili karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum diyebilirsiniz. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz.